Ben bir aytendir tutturmuşum. Oh ne iyi. Aytenli içkiler içip sarhoş oluyorum. Ne güzel. Hoşuma gitmiyorsa rengi denizlerin. Biraz ayten sürüyorum. Güzelleşiyor. Şarkılar söylüyorum. Şiirler yazıyorum ayten üstüne. Saatim her zaman aytene beş var. Ya da ayteni beş geçiyor. Ne yana baksam gördüğüm o. Gözümü yumsam aklımdan ayten geçiyor. Bana sorarsanız mevsimlerden aytendeyiz. Günlerden ayten ertesidir. Odur gün gün beni yaşatan. Onun kokusu sarmıştır sokakları. Onun gözleridir şafakta gördüğüm. Akşam kızıllığında onun dudakları. Başka kadını övmeyin yanımda. Gücenirim. Ayten övecekseniz ne ala. Oturabilirsiniz. Bir kadehte sizinle içeriz. Aytenli iki laf ederiz. Onu siz de seversiniz benim gibi. Ama ama yok. Ayten'i size bırakmam. Alın tek kat elbisemi size vereyim. Cebimde bir on liram var. Onu da alın gerekirse. Ben Ayten'i düşünürüm, üşümem. Üç kere adını tekrarlarım, karnım doyar. Parasızlıkta bir şey mi? Ölüm bile kötü değil aytensizlik kadar. Ona uğramayan gemiler batsın. Ondan geçmeyen trenler devrilsin. Onu sevmeyen yürek taş kesilsin. Kapansın onu görmeyen gözler. Onu övmeyen diller kurusun. İki kere iki dört... Erde var Ayten bundan böyle dünyada aşkın adı Ayten olsun